Hazreti Fatıma-Tül Zehra Mescidi. Şehir merkezinde yer alan 25 Aralık Devlet Hastanesi'ndeki hasta ve yakınlarının ibadet edebilecekleri mescit ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla inşa edilmiştir. Hazreti Fatıma-Tül Zehra Mescidi küçük olmasına karşın önemli bir eksikliği doldurmaktadır. Mehmet Ali Eruslu Eğitim, Sağlık ve Kültür Vakfı tarafından bir yıl gibi kısa sürede yapımı tamamlanarak 2012 yılında ibadete açılmıştır. Mescit, 370 metrekare arsa üzerinde 200 metrekare inşaat alanına sahiptir. İç bölümlerinde ahşabın yoğun olarak kullanıldığı Hazreti Fatıma-Tül Zehra Mescidi'nde 150 kişi namaz kılabilmektedir. Mescit, hastanenin yanı sıra civardaki alışveriş merkezi ve mahalle sakinlerine de hizmet vermektedir.